Of ya. Ya ben galiba bu gidişle evleneceğim Ceyhun'la.
He, evleneceksin. Biz pes edeceğiz falan mı zannediyorsun sen?
Abi belki daha aklımda bin yaşayayım. Fikir geldi de. Abi bu şapşiğin içip içip sana bile dodardığı bir akşam vardı, hatırlıyor musun?
Malatya'ya girdi.
Uf.
Uf. Uf.
Siz ikiniz. Lan bu mekandan.
Bir de bu tipsizi sarhoş etmişsiniz.
Şşş. Kandemir. Oğlum bak düzgün konuş.
Uf. İşte diyorum ki abi, bunu yine öyle içirelim, içirelim, içirelim. Salalım bunların önüne gönderelim.
Bana uyar.
Fiz alınca değil mi? Sen şu Ahmet Yılmaz'ları araştırın bakayım.
Ona ben bu akşam bakacaktım Kandemir abi.
Tamam, ben kalanına bakarım. Çocuklar, bakın zaten <laughs> çıkardık. Geri dönülmeyecek bir hata yapmayın. Yarın düğüne davetliyiz. Bu operasyonun ikinci planı atmamalıyız. Tamam mı? Dağıtmayın.
Abicim don't worry, be happy. Pizza gidelim bence biz.
Aynen. Hem bu sefer abi dikkatli bir şekilde iş icabı piz yapacağız.
Ay hep de bir bahanem var zaten Karlos.
Sahiden çok iğrenç bir aileyiz bence şu an.
Ya arkadaşlar, mesai saati dışında pırtlayan mı oldu Bahadır?
Ha bir dakika ya, bir dakika. Hiç benim tarzım değil zaten. Sessiz ve derindendi bu. Kimse söylesin, ortaya çıksın, benim üstüme atmasın.
Pislik.
Üf, arkadaşlar yani gişesi var diye yapıyorsunuz bunu, yapmayın ya.
Onlardan biri, onlardan biri.
Aa deli mi ne be? Kaçandır, kaçan.
Şş, uyuma kız.
Aman yok be, ne uyuyacağım. Karlos.
Yavrum.
Ne diyeceğim bak. Biz şimdi bu Suaviye resti çektik ya.
Hı.
Hani böyle acayip tavır koyduk falan.
Koyduk.
Şimdi diyorum başka prodüktöre gitmeden önce böyle benim Yaren adlı albümümde olabilecek hani bütün şarkıların sözünü, müziğini yapmış olalım.
Doğru olanı o zaten. Ve şimdi tezgah devam ettiği için şey yapamayız yani, yüzümüzün gözükmemesi lazım da. O yüzden acele etmeden böyle titiz titiz çalışa çalışa bütün şarkıları hallederiz bence.
Bak mesela kezzapla mayonez cepte.
Ben onun çok sevileceğini düşünüyorum.
Yanarım cepte.
Okullarda teneffüs zili olur.
Selami abiden cover var.
Her türlü yürür.
Diyorum ki bu sıradaki yapacağımız şarkı da hit olsun.
Hit derken şey mi böyle hareketli fıptıs tıptıs mı?
Aynen.
Böyle A1 gibi.
Aynen. Böyle A1 tarzında. Yani onun böyle tarzı şey oluyor böyle.
Şey tarzında. Tarzımsın. Tarzımsın tarzım.
Farzımsın farzım.
Tarzımsın tarzım.
Farzımsın farzım. Tıdım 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 tıdım.
Yürürüz, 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 yürürüz buradan. Ben yazacağım bunu, müzik defterim yukarıda. Abi benim Sezen'e ulaşmam lazım ya.
Kuaförünü mü diyorsun?
Yok lan, Balat'taki o bıraktı kuaförlüğü. Sezen'den bahsediyorum.
E sen normal Sezen'i diyorsun.
Aynen.
Kızım nasıl bulacağız onu ya?
Allah bulan buluyor.
Doğru diyorsun kısmet. Ya hadi be çocuklar ya.
Tarzımsın tarzım, farzımsın farzım.
Farzımsın farzım.
Sen de milletin yanında öyle yok evleneceğiz mi evleneceğiz diyorsun.
E yalan mı? Baksana gidişata.
Biz neciyiz? Sepet miyiz biz?
Yani.
<laughs> Yani. Derya, bak şaka bir yana bu mücevherat işinde patlamasaydık 1 milyon lirayı toplamıştık biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Ya öyle karışık işlere girdik ki Ferdi, artık çok korkuyorum.
Doğru. Karışık işler. Zaten bizim işler hep karışıktı ama. Ya şöyle düşün. İşlerimiz karışık olmasaydı biz birbirimizi nereden bulacaktık?
Ben seni buldum.
Ne sen beni buldun ya, ben seni buldum.
Hayır ben buldum. Ekibe beni almadınız hatırlıyor musun? Zorla geldim o gün. Gelmeseydim böyle mi olurdu?
Tamam doğru. Derya. Vallahi inan bu halde olmasını istemezdim ama benim hiç sabrım kalmadı.
Ferdi... Pardon ya, tam şey olurkenmiş. Siz beni şey yapmayın ya. Biz birbirimizi şey... Ben oturuyorum. Ne yapayım? Saçma oldu değil mi? Ben bakmıyorum, siz takılın. Saçma mı oldu? Ne yapayım? Kalkayım mı? Gerildim, bir şey söyleyin. Ne yapayım ya?
Yok ya. Biz seni böyle sevdik oğlum, ne yapalım? Gel çıkalım bahçeye gel. Sen de böylesin, kabul ettik, gel gel. Kitlenme gel.
Şşş. Polis! Polis! Neredesin lan? Şşş. Şehri! Şehri! Şşş. Polis! Oğlum polis polis diye bağırıyorum. Nerede lan bu polis?
Allah! Allah! Annem!
Polis! Polis! Ben! Polis benim.
Polis!
Bahadır?
Oğlum neredesin? 40 saattir polis polis diye bağırıyorum. Neredesin lan?
Oğlum bu ne hal?
Şşş. Önce o elini indir bak.
Yavrum, kuzum sen ay yaşamı bağladın Bahadır'ı.
Şşş, sana kadın ya. Sana içkime karışma benim ya.
Tamam Bahadır gel bir elini yüzünü yıkayalım biz senin.
Şş, ben dünürüz değil miyim aslında?
Dünürüz.
Dünürüz biz. Ben buraya geleceğim, içkime içeceğim, buraya geleceğim, beni çekeceksiniz.
Çekeriz, tamam çekeriz. Gel elini yüzünü yıkayalım senin.
Elim yüzüm mü? Elim yüzüm pis mi?
Değil, kendine geldi yani öyle bir gel.
Öpecek, o zaman öpeceksin. Temizse öpeceksin.
Öpeceğim, gel.
Öp, öp beni.
Gel, terliğim yok, gel öpeyim.
Sen, o da öpecek, sen de öpeceksin.
Tamam. Gel, gel Şehriban teyzesi, gel. Gel, gel Şehriban teyzen de öpsün. Dur terliğini getireyim.
Ne gerek yok.
Ay, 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 ay.
Oğlum ne yapıyorsun?
Gel, giy terliğini.
Ben mi içtim, o mu içti?
Hah.
Yavrum senin abilerin. Çağır. Senin abilerin nerede haber verelim gelip alsınlar seni.
Siz ne kadar iyi insanlarmışsınız ya. Tamam gidiyorum ben, bırak.
Ay Ceyhun düşer.
Anne tut şunu.
Ceyhun.
Dikkat et.
Ceyhun.
Peşimden gelme, gözlüğümü takacağım.
Tamam.
Ya geliyor. Ceyhun da geliyor oğlum, öyle hiç sinirli falan değil ha.
Bir şey diyeceğim, bu ne biçim sabır taşıymış arkadaşlar, bu neymiş ya?
Şşş, bence yeni uyanmış gibi yapalım. Ama öyle hep bir az daha yapmayalım canım. Ay.
Yavaş Bahadır dur. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bahadır kafayı bulmuş. <laughs> Kafa çok iyi. Bizim kapıya dayandı. Naralar falan.
Komik mi yani bu?
<laughs> Değil mi abi, tipe baksana.
Ama yine de biraz da olsun sinirden gülüyorsun değil mi Ceyhun?
Yok. Bahadır gel ben seni şöyle oturayım küçük kayınço. Yarın sabah işerken.
Pardon, hiç mi sinirlenmedin Ceyhun?
Bu hiçbir şey sinirlenmiyor. Ceyhun, Oğlum senin suratına kusarım.
<laughs> Ya senin canın sağ olsun be. Gel, hadi gel.
Benim mi okşadı?
Sizin yüzünüz gülsün de gerisi mühim değil. İyisin değil mi?
Hı.
İyi. Hadi size emanet. Derya, ben yarın uğrarım. Seni kimliği alırım, tamam?
Tamam olur.
Hadi iyi geceler.
Ceyhun.
O Kandemir buraya gelecek oğlum. Nerede o?
Çay koyayım mı?
Benimki açık olsun.
Koy be tatlım be. Yalnız Ceyhun'un pijaması da çok çirkinmiş ha.
Nesi güzeldi pijaması şey olsun.
Ya gecenin bu saatinde gelmiş hala kimlik istiyor benden ya.
Bak yemin ediyorum var ya, taş olsa çatlardı patlardı ya. Abicim sabrın tarihi yazıldı biraz önce burada. O kadar iğrenç diye gıkını çıkarmadı. Ben var ya bak Ceyhun'un yerinde olsam yemin ederim sözümüzü bırak 50 defa boşanmıştım abi.
Vallahi ben bir ara dayanamayıp bağıracaktım ha. Hırsızız biz, hırsızız biz diyecek.
Hiç bağırmana falan gerek yok. Kimliği alırsa zaten anlayacak hepsini.
Bir şey diyeyim mi? Bak Kandemir abi kızıyla ilgileniyor. Abi gelin çalıştırın şu kafaları. Şöyle güzel bir plan hediye edelim şu adama ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?